Efendim abi.
Uyuyor muydun?
Sen niye uyumuyorsun abi bu saatte?
Bunlar Meryem'i kullanıyorlar.
Abi rüyanda mı gördün?
O savcı kızı parmağında oynatıyor.
Açalım abi gözünü.
Önce sen bir gözünü aç da. Anneme söylesene. Meryem bugün işten çıktıktan sonra hemen bize haber versin. Bir de nereye gidiyormuş öğrenmeye çalışsın.
Nereye gidecek abi? Bakım evine gidecek.
Fikir yürütme. Bul, öyle konuş. Sen sordun değil mi kliniğe de?
Abi aşk olsun ya. Konuştum diyorum eminim. Arif Akça yeni geçmiş oraya.
Annemin doktoruydu Haldun Bey. Hatırladın mı? Migreni için giderdi.
Hatırlamaz mıyım abi? Ama orası lüks bir yerdi. Meryemlik bir yer değil.
Kafanı kullan.
Annem her gece bir tur dizisine bir tur bu kıza üzülüyor. Kızın maaşı ortada. Nereden bulacak o parayı?
Doğru soru.
Cevap?
Bu kız kime iyilik ettiyse o ödüyordur.
Hesabı kim ödediyse patron odur diyorsun. Yine aynı meçhul şahıs.
Aynen öyle.
Anne ya bugün Meryem...
Aa, tamam Meryem'cim dinliyorum. Aa tamam anladım. Sen bugün gelme hiç. Anladım, geçmiş olsun. Meryem'cim haber ver sonra bana. Tamam, hoşça kal.
Ne dedi?
Ay sesi çok kötü geliyordu. Hasta olmuş, onu söylüyor.
Başka bir şey dedi mi?
Dedi babasını başka bir kliniğe yatırmışlar. Onunla ilgilenecekmiş.
Söyledi mi nereye yatırmışlar?
Savaş'ın rahmetli annesinin bir doktoru vardı ya.
Haldun Kozancı Klinik.
Oraya yatırmışlar.
Sen var ya, annelerin bir tanesi, süpersin sen.
Oğlum!
İyi hadi ben kaçtım.
Ya güçlü kahvaltı.
İyileşme gösteriyor. Ama tabii uzun ve zahmetli olacak. Yakında konuşmaya başlar. Refleksler ve yürüme daha sonra.
Bu kızın durumu hakkında ne biliyorsunuz?
Yoksul bir aile. Bir sürü felaket yaşamışlar. Bildiğim bu.
Dediğim gibi kendisini uzaktan tanırım. Ama kendimi borçlu hissettiğim biri. Ödeme konusunda kolaylık sağlamak isterim.
Bak Savaş, sen de ben de mali açıdan pek sıkıntı çekmiyoruz. Ama asıl dost biriktirmek lazım galiba. Ödeme için insanlar yarışıyor.
Başka kim? Yani benim bildiğim bir yakını, akrabası falan yok.
Bilmediğim var belli ki. Her şey peşin ödendi. Belki de sevgilisi ya da nişanlısı falandır, kim bilir.
Öyle mi? O zaman kesinlikle bilmek isterim. Kim?
Savcıymış. Oktay Şahin.
Taksi! Haldun Kozancı Kliniği çabuk.
Eyvallah avukat bey.
Cumhuriyet Savcısı.
Baş üstüne.
Babacığım. Arkadaşı gelecek ya, onun için heyecanlanmıştır değil mi baba? Turan amca da çok özlemiştir seni. Erkenden geldi, görüyor musun? Telaşlanma. Bir şey yok. Turan amca da yolda zaten, hiçbir şey olmaz. Ben de hemen geliyorum şimdi, tamam mı? Ne işin var burada?
Baban nasıl?
İyileşiyor. Lütfen buraya da rezil olmayalım.
Konuşmamız lazım. Yerini sen seç.
Babanı nasıl yerleştirdin buraya? Haldun Kozancı iyi doktordur ama parayı sever.
Tanıdıklar yardım ediyorlar.
Cömert dostların var. Duruşmaya pahalı avukat. Yüksek yerlerde tanıdıklar.
Sor ne soracaksan.
Niye getirdin beni buraya? Neden ön tarafta değiliz? Kim gelecek? Dur tahmin edeyim. Savcı Oktay Şahin.
Ben otelde olanları duydum. Öğrenmişsin her şeyi.
Beliz'le sevgili oldukları yeni sadece. O herifin ne olduğu önceden belliydi. Buranın masrafını ödemesini de Beliz mi rica etti? Bakma öyle. Zengin kadın. Belki o ödemiştir. Gerçi savcı da zengin artık.
Konunun onlarla hiç bilgisi yok. Senin derdin benimle.
Nasıl hala koruyabiliyorsun o sahtekarları? Hapse attırıyorlardı seni. Hem de ne uğruna? Para.
Ne?
Babamdan para aldı savcı. Seni içeride tutmak için.
Yalan söylüyorsun.
İyi. Bir boş vaktinde Turan amcanı ara bir sor bakalım. Sen içerideyken babamın yanına niye gelmiş? Ondan ne istemiş? Seni kim çıkarmış? Onlar mı? Turan mı?
Yalan söylüyorsun. Sonrasında biz Turan amcayla...
Turan Ersoy alçak gönüllülüğüyle meşhur bir adamdır. Durduk yere seni ben çıkardım diyecek bir adam değil. Sor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.